Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Akrep Burcu için haftalık bakımımızla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var. Niyetinizi tuttuysanız, hazırsa, hazırsanız başlayacağım. Ve şöyle çok güzel bir enerjiyle kapattım. Haydi bakalım sizler için açalım. Açtık şimdi. Damlalar bir sağa bir sola bir dışarı gidip duruyor. Bir şeyde böyle durulamamış olabilirsin. Dengeyi bulamamış, iç huzuru yakalayamamış olabilirsin. Bazen de böyle hani gelgitli olmak var ya, sanki o durumları yaşıyor gibisiniz. Şimdi şöyle bir göz atacağım. Öncelikle sık sık böyle, şimdi siz bir şeyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. O kadar üzerinde durduğunuz bir şey var ki şu yapı zaten onu e, andırıyor. Böyle e, zincirlerle bir şeye bağlı olan bir insan var. Ya tabii sadakatli yaklaşımları olan bir insan olabilir. Size gerçekten kalpten bağlılıkla yaklaşan bir insan olabilir. Kurtarmaya çalıştığın evlilik hayatın, ilişki hayatın, iş durumun olabilir. Bakın burada sık sık da böyle işinizi, işinizi baltalamaya çalışan insanlar var ama sen öyle bir yerden tutmuşsun ki bu olayı halletmeye çalışıyorsun. Sanki bir de şöyle bir şey var. Kalp çektiğin yerde kalpler geliyor. Duygusal anlamda bir coşma yaşa- yaşayabilirsiniz. Yani duygusal anlamda aynı zamanda bir doyuma ulaşabilirsiniz. Bilemiyorum. Böyle hissiyatlarınızın gerçeğe yatkınlığı, sezgilerinizin gerçeğe yatkınlığı çok fazla gibi. Hemen böyle oturan, size bağlı bir insan var. Sizi kaybetmekten korkan bir insan var. Böyle bir durum çıkmış. Ama siz işte o kurtarmaya çalıştığınız neyse o noktada sanki başarılı olacaksınız. A harfi, S harfi, T harfi, O harfi, yedi rakamı var. Bu değişime uğrayacak bir olaydan bahsediyor. Böyle harfleri olan bir kişi için uğraşıyorsanız bu olay sizden tarafı çıkmış. Şimdi arkaya doğru devrilen bir insan çıkmış. Bazı durumları görebiliyor musunuz? Bazı durumları yolunda gitmiyor. Bilemiyorum artık. Hırslı bir yapısı da çıkmış ama şimdi burada bir şeyden dolayı bu insan yenilgi almış. Bir e, sanki bozguna uğramış gibi diyelim. Bilemiyorum. Bu sizin yapınızı da anlatıyor olabilir. Yani bir şeyleriniz karşılanmamış olabilir. İhtiyaçlarınız, istekleriniz, duygusal anlamdaki yalnızlıklarınız vesaire. Artık burada e, tekrardan tam yatacakken yattığı yerde aslında bir sedye oluşmuş ve sanki düştüğü zemin yumuşak bir zemin gibi. Yani durumun her ne olursa olsun kurtar- kurtarılamayacak nitelikte değil diye ben hissettim. Kalpte halen o akış devam ediyor. O kadar süzdürmeme rağmen kalpteki bu akışın bu denli yoğunlaşması ve tekrardan akmaya çalışması, yani bir noktada bir şeyleri Özellikle duygusal anlamda karmaşalarınız varsa, karşı tarafa yansıtmaya çalıştığınız, dile getirmeye çalıştığınız şeyler varsa burada onlar bir bir dilinizden dökülecek, karşı tarafa da ulaşacak diye düşündüm. Çok şeytani fikirli insanlar çıkmış. Bunları ben es geçmeyeceğim. Görebiliyor musunuz? Boynuzlu boynuzlu şeytani insanlar çıkmış. Tabii bu hırslı oluşunuzu da anlatır. Ee, yılmaz, hani bir bazı durumlar için yılmayan bir yapınızı da anlatır. Bilemiyorum, böyle e, bir durumunuz var. Ama onun haricinde böyle insanlar da var hayatında. Böyle bir durumu e, yani bazı durumlarınızı etkileyen insanlar da var. Öyle de çıkmış ama bu şeytanın başını da şöyle deniz atı gibi bir şey tutuyor. Görebiliyor musunuz? Evet, şeytan var, şeytanlaşmış insanlar var, hayatında olumsuz giden şeyler var ama o şeytanın başını o deniz atı tuttuğu için size bir etkisi olmayacak bir durum. Yani sizi iyi de, iyisi de kötüsüyle de etkilemeyecek bir insan gibi. Durumu her ne olursa olsun sizden dışarıda olarak çıktı. Demek ki siz bu insanlarla aranıza mesafe koyacaksınız ve etkilenmeyeceksiniz demektir. Niyetinizi tutuyorsunuz. Ben de süzdürüyorum. Akışlar halen devam ediyor. O kadar güzel ki böyle tık diye attığı, kendini de aşağı kadar akıtan bir yapım var. Şimdi buraya düşen damlaların bir kalp görüntüsü oluşturdu. O kadar güzel ki. Burada artık e, sevilen kişiler kimse, sevdiğiniz kişi kimse o kişiyle bir arada olacaksınız. O kişiyle bir yakınlaşmanız var. Onu söyleyelim. Akış tamamıyla onu gösterdi. Ben bu taraftan akıtırken diğer taraftan düşmesi bekle, e, beklemediğiniz bir hareketi görmek. Özellikle olumlu anlamda. Özellikle dediğim gibi olumlu anlamda güzel bir hareket göreceksiniz karşı taraftan. Kayda değer bir şey, bir konuşma, kayda değer bir belki iş yaşantısında böyle kalben istediğin her neyse diyeyim. Onun oluşumunu bakın hafta itibariyle göreceksiniz. Oradaki görüntüyü de atlamayacağım. Bir kapı açılması zaten bu bolluk, bereket, rahat ve e, güzel olan bir kapı iki kişi için açılmış ama. Yani biri sensindir, biri çocuğundur, biri eşindir veya işte biri sevdiğin insandır. Bu kapıdan geçmek için hazırlar. Kapının içi de tamamıyla bembeyaz. Görebildiniz mi? Orada işte ruhen rahatlama, manen rahatlama gibi bir durum var. Aşağı çevredeki insanlar sizin hayatınıza yeni katılacak insanlar gibi çıktı. Yani ufkunuzu genişletecek insanlar var. Sanki değişik bir çevreye katılma halinde söz konusu. Bu iş yaşantısı olur. Başka bir sebeple gittiğin yerdeki insanlardan göreceğin bir şey olur. Bilemiyorum, çevren tamamıyla değişecek gibi. Belki de bir şehir, belki de bir ülke değiştireceksin. Böyle bir de durumunuz çıktı. Şurayı şöyle bir silelim. Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişi için seçtik. Evet, bir bakıyoruz. Bazen hüzünlü yanlarınız, bazen çok neşeli yanlarınız kartlara hemen yansıdı. Şimdi bir enerjiyi bulamıyorsun, bir şeyi kendinde toparlayamıyorsun. Ee, bir dengesizlik sürecin var. Hayatında bir uyumu tutturamamış olabilirsin. Düzenlenmemiş bir iş olabilir. Bunun sorumluluğunu almış ve şu an pişman olmuş olabilirsin. Başlar şimdi bandajlı çıktı. Demek ki böyle zihnen hem bulanık olma, <clears throat> hem daha öncesinde beklenilmeyen bir şeyin yaşanması, bir hareket, bir olumsuzluk görmek ve bu enerjiye geçmek var. Ama ben orada dedim ki hani kalp e, şeklinde bir görüntünün o tarafa doğru düşmesi. Özellikle işte olumlu anlamda aldık. Hatırlıyorsanız şu, yani bu durumunuzu iyileştirici güçler var. Onu söyleyelim. Parasal anlamda sıkışmalarınız söz konusu. Borçlanmış olabilirsiniz. Borcunuzu ödeyemiyor olabilirsiniz. Bilemiyorum. Beklediğiniz yerlerden paranız bir türlü gelmiyor gibi. Sıkışan bir para var. Başka yerde kalan, bölünen bir para var. Bunu bekliyorsunuz. Zaten bazı bitişler olmuş hayatında ama hafta itibariyle başlangıçlarını yapacağın şeyler de var. Temellerini atacağın şeyler de var. Şimdi seni yarım kalmış, eksik kalmış olarak sevgili dostum gördüm. Bir konuda işte tamamlanmamış senfoni geldi. Eksiksin, yarım kalmışsın, yarım hissediyorsun. Artık duygusal anlamdaki yalnızlığın mı, maddesel anlamdaki yansız, ya, yalnızlığın mı? Veya herhangi bir durumun yansıttığı o yalnız kalmak, yarım kalmak, eksik kalmak mı? Orası sizde artık onları tamamlayacağınız bir vakit. Hane içerisinden bir bayanın üzgün olduğunu gösteren bir kartım var. Kendini yalnız hissediyor, kendini mutsuz hissediyor ee, ve gelgitli bir ruh hali var. Yani erkeksin, bayansın beni izleyen hiç fark etmez. Burada gelgitli bir ruh haliniz çıktı. Bazen e, çok iyi hissetmek, bazen e, o enerjiyi bulamamak ya da bazen evet demek, bazen aynı şeye hayır demek gibi böyle bir ruh haliniz çıktı. O da işte bir takım şeylerin, şartların oluşmamasından dolayı Bazen akla mantığa yatmayan şeyler olur. Ee, belki ondan dolayı bilemiyorum. Şartlar değişiyor diyor kartım. Artık şartlar değişiyor, düzenleniyor diyor kartım. Ve kutlamalarınız var. Kutlamalarınız gerçekten çok şahane olarak çıktı. Düğündür, nişandır, başka bir organizasyondur. Kendi yapacağınız bir ev içi belki bir partidir, bilemiyorum. Kutlamalar çok güzel çıktı. Çok düşünüyorsunuz. Düşünsel anlamdaki çabalarınız çok fazla. Bunu da ekleyelim. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık aklınızdaki kişinin enerjisi olarak kartımıza yansıdı. Şimdi bu insan zaten daha öncesinde de geçmiş yaşamlarından kalma olarak sanki bu insanla derin izler var gibi. Kafası sargılı çünkü bir darbe almış. Daha önceki ilişkilerinden olabilir. <clears throat> Ya da işte ailesiyle bir husumetten olabilir. Bilemiyorum artık hem işte gelgitli ya, bu durumu zaten size yansıtıyor. Bazen çok iste, isteyişi, bazen çok istekli oluşu, bazen e, olaya böyle bir anda gelmesi, bir anda içindekileri boşaltması, söylemesi. Gerçekten güzel bir durum e, haline dönüşen bir ilişkiniz var gibi ama sonrasında hani geri çekilmesi, tekrardan başa almanız olayı vahimleştirmiş olabilir. Sık sık düşünen bir insan, derinden düşünen bir insan bir şeyleri gerçekten hissetmek istiyor, yaşamaya değer buluyor. Tekrardan o sıkıştığı yerden çıkacak. Bu aileyle sevgili ya da aşk mantık arasında kalan bu insan bir seçim yapacak diye düşündüm ben. Yani artık düz yolları tercih edecek, yan yolları tercih etmeyecek desem daha doğru olur. Sizler için açılımımızı yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı, başarılı kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.